Allah Azze ve Celle'nin emirlerine kul iki şekilde karşılık verir. Ya doğru olan yolu yaparak karşılık verir ya da yanlış olan, yasak olan yolu yapmayarak karşılık verir. Ramazan'da bunun da ötesinde bir mana vardır. Ramazan'da Allah razı olsun diye doğru olandan da elini çekersin. Yani oruçlu kişi bir mana ile şöyle demiş olur. Ya Rab, senin için değil haramlardan, helallerden dahi elimi, ağzımı, dilimi çektim. Ne olur benden razı ol demiş olur. Oruçta şöyle bir de lezzet var. Dışarıdan bakanın tespit edemeyeceği bir ibadet oruç. Evdesiniz ve tek başınızasınız. Diliniz damağınıza yapışmış, mideniz iyice ufalmış, buzdolabında buz gibi su duruyor, dilinizi değdiremiyorsunuz. Annenizin yaptığı yemeklerin enfes kokusu burnunuza geliyor, elinizi uzatamıyorsunuz ve bunu yalnızca Allah ve siz biliyorsunuz. Yani bu hususi hal bir insanı riyadan, gösteriş için yapmaktan, ibadetini teşhir etme halinden dahi kurtarır biiznillah. Şimdi Ramazan'da yaptığımız hataları maddeleyelim. Ramazan'da gönüllerin yumuşamasıyla fitreler, zekatlar, infaklar da aynı ölçüde bollaşır. Siz malınızdan verdikçe azaldı zannedersiniz. Bu bir hatadır. Halbuki siz verdikçe malınız ziyadeleşir, malınız bollaşır ve artış gösterir. Birisine sormuşlar, yahu sen nasıl zengin oldun diye. Demiş, Allah verdi ben verdim. Allah verdi ben verdim. Hiç yarışılır mı? O kazandı. Hatalardan bir tanesi de sahurda yeme ve içme ezan okunduğu an bırakılması gerekir. Ezanın sonuna kadar vaktimiz yoktur. Eğer bulunduğunuz yerde ezanı duyamıyorsanız imsak vaktiyle hareket edebilir. İmsak girdiği anda yeme içmeden kesilebilirsiniz. Sahura kalkmayan bir insan sahura kalkmamayı orucu daha kemal, daha üstün, daha kaliteli hale getirmek gibi algılayabilir. Ama bu bir cihette hatadır. Çünkü sahura kalkmak bir sünnettir. Çünkü sahura kalkmanın manasında sadece yeme içme meselesi yoktur. Gecenin o karanlığında tefekkür mesleğinin eda edileceği tam o anda Ramazan'ın, orucun, açlığın ve tokluğun, rızkı esas verenin manasına varmak, ona vuslat etmektir. Sahur vaktinde bu manalar gizli olduğundan sahura kalkmak da bir sünnettir. Hadiste şöyle geçer: sahura kalkınız, zira sahurda bereket vardır. Lütfen orucunuzu gizli tutun arkadaşlar. Her yerde oruçlu olduğunuzu belli etmeyin. Demeyeceksiniz. Çünkü dışarıda insanlar bilmiyor olabilir. Birçok değerlerini kaybetmiş de olabilir. Efendimizin insanlık için ettiği dualardan bir tanesinde Ya Rab onlar bilmiyor diye bir cümle geçmektedir. Biz neden aynı cümleyle onlara yaklaşmayalım? Demek ki bilmiyorlar.
Burada bize düşen kabahati kendimizde aramaktır. Ya Rab onlar bilmiyorlar çünkü ben sahabe gibi kapı kapı dolaşıp onlara bu hakikatleri anlatmadım. Eğer sürekli bir proje yapsaydım, komşumdan, iş arkadaşımdan başlasaydım, gönüllerine, vicdanlarına girerek onlara bu hakikati anlatsaydım, bugün iftar sofrasında da birlikte otururduk. Demek kabahat bendedir dememiz lazım. Hadisi bilmana şöyle geçer. Mahşerde adamın biri tam sorguya çekilecekken, biraz da zor bir haldeyken birden birisi çıka gelir. Ya Rab ben bu adamdan şikayetçiyim der. Adam şaşırır. Yahu bana olan olmuş zaten, bir de sen çıkıp ne istiyorsun deyince ben senin komşundum, yanlış işler de yapıyordum ama sen bir gün kapıma gelip de bana hakikati anlatmadın. Bak ben şimdi burada sıkıntılı perişan bir haldeyim. Sebebi de sensin, ben de senden şikayetçiyim der. Biz neden bu kadar rahatız ve sahabe neden bu kadar rahatsız? Şimdi anlaşılıyor mu? Eyyub el-Ensari ne vardı da Medine'den kalkıp doksan üç yaşında bu topraklara geldi? Şimdi daha net anlaşılıyor mu? Yapılan hatalardan bir tanesi de Ramazan'da oruçluyken çok güzel uyunabilir zannederiz. Ama Ramazan bir yatma ayı değildir. Aksine bir cehd ve mücadelenin göstergesidir. Tarihimizin göstergesi, onuru olarak anlattığımız Endülüs'ün fethi bile bu ayda olmuştur ve o ayda olmasını hususiyetle öyle denk getirmişlerdir. Çünkü Ramazan rahmet ayıdır. Allah bize bu fetihte daha çok yardımcı olur zannıyla o aya denk getirmişlerdir. Çok ilginç değil mi? Tabii tabii. Hususiyetle getiriyorlar. Bak Endülüs'ü düşün. Mesela bugün sanatın tarihinde mi? İslam topraklarında mesela bilim meseleleri anlatırdım. Bilim örnekleri verilir. Ekserisine bak Endülüs topraklarından çıkma yani İslam cihetinde bilim adamlarının ekserisi. Yani bizim fahirlendiğimiz, gururlandığımız o toprakların bu hale gelmesi gene bir Ramazan ayında atılmıştı. Hakikat buyken mücadele ve cehd etmemiz, ahiretimizi kazanmamız gereken bunca mesele varken biz hala rahat yataklarda yatmaya adaysak yazıklar olsun bize. Neyse biz konumuza dönüp yemeğimizin tuzuna bakmaya devam edelim. Bak bu da acı ha, yani şaka maka şimdi. Oruçlusun değil mi? Bir insanın dayandığı en son dakikalar en çok artış olan dakika. Sporda mesela. sekiz tekrarlı spor yapıyorsun. Gücün bitiyor. Sonra iki daha ekliyorsun. Kas orada patlıyor, gelişiyor değil mi? Okuma yaparken tam orada manalar birleşiyor değil mi? Bir üniversite sınavında daha yüksek bir hedef tutturmuşsan eğer. Gecelerini tam oralarda katıyorsun. Ramazan'ın en kıymetli son iki saati belki değil mi? Oruç yaklaşmış son iki saat. Niye kıymetli? Mecalin kalmamış. İyice paklaşmışsın. Böyle oruç tutan bir adama baksan böyle yüzü böyle sararıyor. Sanki böyle Allah Azze ve Celle ile arasındaki perdeler daha çok açılmış. Yani manaya müştak bir vaziyette, uygun bir vaziyette manaya. Şimdi tam o adam son iki saatte, üç saatte o işi çözmesi gerekirken tam orada manayı yakalayacak. Yemekle uğraş. Haydi bakalım bugün dayılarım bize geldi, dün biz onlara gittik. Onu halledelim, böyle yapalım, şöyle yapalım. Yemeğin tuzu. Soframızda çeşitleri arttır. Tam iki saati böyle kaçırsan nasıl olacak? Şeyde de öyle olmuyor mesela. Kadir Gecesi'nden sonra bitiyor ama. Ya tam orada saklıysa, tam o böyle zahmetin en ziyadeleştiği o iki üç günde saklıysa nasıl olacak?
Biz tam oraları perişan ediyoruz. Sonra diyoruz bu kalbim, aklım niye keşmekeş? E sana gelen her düzeltme imkanında sen onları elini tersiyle itiyorsun. Ne olacak ki? Bilinen yanlışlardan bir tanesi midemizin sadece Ramazan'da oruç tuttuğunda yeterli olduğu düşüncesidir. Çünkü Ramazan'da oruç sadece mideye tutturulmaz. Gözün de oruç tutması, dilin de oruç tutması, kulakların da oruç tutması şarttır. Sen orada miden oruçluyken dilinle tutup insanları katletsen, önüne gelenin kalbini kırsan, o oruçtan kalite cihetiyle, hayır cihetiyle acaba ne kalacak? Bir düşünmek lazım. Ya da gözüne de miden gibi hakim olamayacaksan eğer, değil mi? Onlar da diğer oruçlu olması şart olan uzuvlarımız değil mi? Kulakların yani. Sürekli şarkı türkü dinlemeye alışmış kulakların o gün Kur'an'ı dinlemeyecekse, değil mi? Artık hayatıma böyle yön verip değiştirmek istiyorum diye. Diğer uzuvlar oruçlu olmadıktan sonra ne kadar kaliteli olabilecek ki acaba? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Nice namaz kılanlar vardır ki kazançları sadece yorgunluktur. Yani namazdan onlara hiçbir hayır kalmayacaktır. Aynı bu cihette nice oruç tutanlar vardır ki kazançları sadece açlıktır. Çünkü diğer uzuvlarına, diğer hasletlerine, diğer manevi organlarına oruç tutturmadıklarından dolayı öyle bir açlığın yüküyle ahirete giderler. Risale-i Nur'da Said Nursi Hazretleri rahmetullahi aleyh şöyle inanılmaz bir cümle söylüyor. Ramazan-ı Şerif'te müminler derecatına göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sürurlara mazhar oluyorlar. Kalp, ruh, akıl, sır gibi letaifi. O mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok terakkiyat ve tefeyyüzleri vardır. Feyz almaları, bereketlenmeleri. Midenin ağlamasına rağmen onlar masumane gülüyorlar. Cümleye bak. Ramazan'da mide ağlıyor ama onlar da gülüyor. Niye? Feyizleniyor, bereketleniyor. Asıl gıdaları orada yani o cehd ve mücadele. Bilirsiniz Efendimiz Aleyhisselam pazartesi ve perşembe oruçları tutar ve özellikle pazartesi tutar. Çünkü pazartesi ben doğdum, Kur'an doğdu der. Yani ikisinin doğduğu gün pazartesi olduğundan pazartesi orucuna ayrı bir böyle hususiyet gösteriyor Efendimiz Aleyhisselam. Efendimiz Aleyhisselam bu dönemde mukabeleye çok önem verirdi. Kur'an'ı karşılıklı okumaya ve Cibril Aleyhisselam'la Cibril Emin'le karşılıklı mukabele yaptıkları var birkaç defa. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz ama matematiksel hesaplar bizi manadan koparıyor. Biz Kur'an'ın okunma sayısının çokluğunu mananın üstünde tuttukça nasıl ders alacağız o Kur'an'da? Günde bir cüz okuyacaksın ama hiç ders alıp hayatını hiç değiştirmeyeceksin. Yani faize giriyordum ve Kur'an'dan şu ayetler Allah'a ve Resulüne savaş açar faize girer. Bana artık engel kıldı. Yani ben bu illetten elimi ayağımı çekeceğim. Ben gıybet edip, nemmamlık edip komşularımın arasını bozuyordum. Ben bu hususiyetten çekileceğim. Kur'an bunu yasaklıyor. Hiçbir şey değiştiremeyeceksin. Niye geldi bu Ramazan bize? Şurada telefon dursa ve mesaj gelse. Bir insan kaç dakika, kaç saat o mesaja bakmadan dayanabilir? Hadi sana yaratıcından, Rabbinden mesaj geliyor ve sürekli burada duruyor. Hiç mi heyecanlanmaz bir insan? Biz kalp diye ne taşıyoruz orada? Neden heyecanını yitirmiş? Niye yitirecek? Dünyaya heyecanlanan kalp ahirete ait işler ve meselelerde heyecanını yitiriyor işte. Ahir zaman çocuğuyuz. Böyle olmuş. Yaptığımız hatalardan bir tanesi iftar sofraları çevremizi memnun edip zengin iş adamlarıyla birlikte bir araya gelmek için değildir.
İhtiyacı olanların kapılarını çalacaksın. Mahallene hakim olacaksın. Etrafına hakim olacaksın. O Ramazan sofrasında da ihtiyacı olan bir kimseyle dostluğun pekişmezse, sadece oradaki ekmeğe suya değil yani, belki seninle olan muhabbete de ihtiyacı var ve buna çok güzel bir sebep, çok güzel bir vesile. Tam orada sen etrafında bu manada insanları toparlayamayıp sanki bir iş adamları derneğinin yemek ve gala gecesi gibi bir iftar organizasyonu düzenlersen, hala böyle küstüklerinin kapısını çalıp ya bana iftara gel demezsen, dargınların kapısını bugün çalıp önce sen yapıp bu sevaba ilk sen aday olup tam o gün o kapıları çalmayacaksan, Ramazan bize niye geldi o zaman? Madem sofran bereketlensin istiyorsun, o zaman sofrana ihtiyacı olanları al ve unutma, yıpranan şeyleri düzelten en çok kazananlar olacak. Efendimiz Aleyhisselam bir gün hutbe vermek için minberine çıkıyor. Bu da bir hadis. O minberde üç basamak var ve her basamağa adım attığında amin diyor. Tabi minberde hutbesini verip aşağı inince sahabe merak ediyor. Geliyor, ya Resulallah sen üç basamakta da amin dedin. Neye amin dedin? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki tam minbere çıkarken Cebrail bana refakat etti diyor. Birinci basamakta dedi ki kişinin anne babası yaşlanırken kişi onların hizmetini görmez, gönlünü hoş etmezse öylelerinin burnu yere sürtsün dedi. Ben de amin dedim. İkinci basamağa çıktığımda ise bir mecliste senin adın anılırsa ve duyanlar sana sıradan bir adam gibi davranırsa, sana salat ve selam getirmezse onların da burnu yerde sürtsün dedi. Ben de amin dedim. Üçüncü olarak da Allah eğer bir adamı Ramazan'a yetiştirirse ama o adam Ramazan'a sıradan bir ay gibi davranırsa, Ramazan'ın feyzinden, bereketinden, manasından kendine düşenleri alamazsa o adamın da burnu yere sürtsün dedi ve ben de amin dedim der. Ferah evlerde yaşarken ne olur bu bedduanın içerisine girmeyelim. Oruç zamanı yapılan en büyük hata ise o orucu tutmamaktır.